Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 28 Nisan 2024 Pazar günü ve yabancı yarışlarda Fransa'da Paris Longchamp'tayız arkadaşlar. Paris Longchamp'ta bugün normal şartlar altında 9 koşu var ama orada bakıyorum oradaki evet yani orada 3. koşudan itibaren almışlar. Tamam, önemli değil. Oradaki 3. koşudan itibaren başlıyor arkadaşlar. Tabii tekler böylece teki de yemiş bir tane. Teki de yemişler bir tane tekimiz bizim ama önemli değil. Burada yedili plase listed koşu 3 yaşlı İngilizler 2400 metreye çıkacaklar. Yani bu koşu 3. koşu arkadaşlar. İkinci koşu, 3. koşuda bankolar vardı. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Tabii TJK bankoyu pek sevmiyor. Yani bankosu belli yarışı başlatmak istemiyor. Neredeyse şöyle olacak böyle oradaki 3. koşuda mesela banko mu var? Hani 1, 2, 4 falan deyip o koşuyu pas geçecekler neredeyse. Yani bankolu koşuları pek sevmiyor TJK. Yani öyle bir durum var. Neyse uzatmayalım. 3 numara banko burada. Trafalgar Square, Mickael Barzalona'yla. Altılı Ganyan başlıyor saat 16.15'te. 4 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Zor bir ayak tabii. Yazacağız bayağı 9 tane at var burada. 5 numaradan başlayan Step, Anthony Crassus'la 11 numaralı Tumbler, Thomas Thuillier, 12 numaralı Times Boulevard, Maxime Guyon. Şimdi bakın bu 3-3'e vereceğim ben size. Bu ilk verdiğim ilk 3 atı mutlaka yazalım kuponlara. 5, 11, 12. Bu 5, 11, 12 mutlaka yazalım. Şimdi diğer bir 3 veriyorum. Geniş kuponlar için 14 numaralı Freya, Alexis Pouchin, 15 numaralı Etel Duninian, Hugo Lebouc, 16 numaralı Murciano, Agustin Madamet. 14, 15, 16 böyle sıra geldi. Şimdi son üçlüyü veriyorum. 13 numaralı Galik, Delphin Santiago, 1 numaralı Amedras, Christian Demuro ve 3 numaralı Pedrito, Tony Piccone. Evet. Burada tabii aslında 4 numaranın ve 2 numaranın da bir şekilde yazılması lazım. Büyük geniş kuponlarda iyice geniş oldu artık yani kupon iyice genişledi. 5, 11, 12 önde, 14, 15, 16, 13, 1, 3, 4 ve 2 de arkada arkadaşlar. İyice arkada dedik. Üçüncü koşu Prix Ganay koşusu bu. Grup 1 koşusu 4 yukarı İngilizler ve 2100 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada bir tane alternatif bankomuz var. Dileyenler bunu banko haline de getirebilirler rahatlıkla. 4 numaralı Zarakem. Burada Maxime Guyon'un Safkan'ı, bindi Safkan onun değil tabii. Yalnız buradaki isim benzerliği de çok ilginç. Şu Ecurie, Benoris, Ecurie Jean Louis. Sonuçta burada 4 numara alternatif banko. Küçük kuponlarda gözünüz kapatarak banko atın arkadaşlar. Rakip Fransa'da söz sahibi olan tabii ki ve İngiltere'den aldıkları atları burada yetiştiren Silly Stars yavrusunun Frankel'i. Burada Zarir. Aga Khan'la arkadaşlar sahip grup bu grup Aga Khan grubu yabana atılmaz. Zaten bu olmasaydı 4 direkt bankoydu. Yani yakın rakibi 1 numara Zarir. Zara kim rakibi Zarir. Z'den gidiyoruz. 5 numaralı Feed the Flame Christian Demuro ile ve 7 numaralı Beer Castle Mikel Barzona ile de eğer yazacaksanız geniş kuponlarda bu iki tane atı da ilave etmeniz gerekiyor buraya. 4 numara alternatif banko, 1 numara yakın rakibi, 5 ve 7 de onların hatasını kollayacaklar. Tabii 7'de Godolphin'ler yani onlar da burada söz sahibi. Dördüncü koşu Prix Arles France. Grup 3 koşusu dişilere ait 4 yukarı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada yani şöyle söyleyeyim, bu McMonagle biliyorsunuz, McMonagle'ı nereden hatırlıyoruz biz bunu? İrlanda'dan hatırlıyoruz. Genelde İrlanda koşularında McMonagle, hatta bazen İngiltere'ye de geliyor. İrlanda'ya yakın olan yerler var ya, hipodromlar denk geldiğinde oradaki atlara da biniyor. Şimdi burada bu safkan biz merak ediyoruz nasıl bir 223 gün sonra çimci bir safkan bir de nasıl bir şey bekliyor bizi? Neden gelmişler? Yani İngiltere'den tutup buraya gelmiş. J. O'Brien antrenör etmiş, Mark Dobbin. Yani İrlanda'dan tutup buraya gelmişler, bu safkanı almışlar. Arkadaşlar yazdık bunu. Banko manko değil de yazdık. 4 numaralı Kusisiana, Christian Demuro ile kesinlikle ihmale gelmez arkadaşlar. Bu safkan mutlak düzeyde kuponlarda olması lazım. 6 numaralı Oteri, Mikel Barzalona. 1 numaralı Tigres, Alexis Pouchin ve 10 numaralı Pense du Jour, Maxime Guyon, Ekürler yani kısaca. Evet. Böylece burasını 3, 4, 6, 1, 9 ve 10 numaralı safkanlar olarak 5 atla geçeceğiz burayı. 5. koşu listed dişilere ait 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacak. Evet, zor bir ayak. Yalnız biz bu ayağı kolaylaştırabiliriz arkadaşlar. Bu ayakta güvendiğimiz bir at var. Bu atın koşma ihtimali, yani koşmama ihtimali var. Şu anda ben bunu göremiyorum arkadaşlar. 4 numaralı Knock On burada alternatif olarak banko düşüyoruz. Knock On, Ariel Lemaitre ile arkadaşlar. 4 numaralı Knock On, alternatif banko. 7 numaralı Shadows of Summer, Laura Pearson.
Bunların hepsi artık sürprize girer. 11 numaralı Extra Ronan Thomas, 1 numaralı, onun 1 numarayı zaten şey yaptık, soru işareti koyduk. 2 numaralı eğer kışarsak ilave edeceğiz. Koyacağız bunu yani. 2 numaralı A Test of Honey, Hugo Besnier. 3 numaralı Tyran arkadaşlar, Kingman yavrusu bu safkan da bugün bombayı patlatacak. Onu da söyleyeyim size. 4 alternatif banko, 7, 11, 2 ve 5 diyoruz. Yalnız 1 numara eğer koşarsa yazacağız arkadaşlar 1 numarayı. 6. koşu handikap 4 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Evet, 6. koşuda direkt bankomuz var. 2 numaralı Wind of Change, Maxim Guyon'la No Nay Never yavrusu. Takibimiz olan bir safkan zaten. Bu sefer bulduğu bu uygun grubu değerlendirecektir diye düşünüyoruz. Diğer safkanlara geçit vereceğini düşünmüyoruz. 4 numaralı kulvardan da çıkıyor. Burada bir şekilde kazanacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Yani bir banko varsa o da bu olmalı açıkçası. Wind of Change banko. 7. koşu handikap 4 ve yukarı yaşlı İngilizler. 2800 metre. Evet, yani burada altılıya ya merhaba diyeceğiz ya da güle güle diyeceğiz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Çok zor bir ayak. İnanılmaz derece zor bir ayak.